Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta diliyorum. İnşallah sağlıklı, keyifli, hayırlı, kazançlı bir hafta geçiririz. Tabii hepimizin gözü Trabzonspor takımımızda. Bugün bir hazırlık maçı var. Allah nasip ederse maçtan sonra hemen sıcağı sıcağına bir e, video çekip kanalıma hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Maçla alakalı değerlendirmelerimizi, analizlerimizi her zaman olduğu gibi gene yapacağız. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile daha karşınızdayım. Transfer gündemine değineceğiz. Özellikle dün Axel Tuanzebe ile alakalı gelişmeler yaşanmıştı biliyorsunuz. Kulübümüz yüz yüze görüşmek için İtal- pardon İngiltere'ye bir çıkartma yapacaktı. Bunlarla alakalı biraz e, basına tabii ki de haberler gelmeye başladı. Biraz bu detayları vereceğim. Sakat oyuncularımızın son durumunu sizlere aktaracağız. Takımdan yine bir oyuncuyla ayrılık e, söz konusu. Bütün bu detayları vereceğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Daha çok sohbet tadında geçecek. Akşam zaten bir videomuz daha gelecek. Akşama kadar yeni gelişmeleri aktaracağız. Bugün bu videoyu çok erken çekiyorum. Hani belki de ben videoyu çektikten sonra yeni e, bilgiler gelebilir. Onları da akşam saatlerinde inşallah sizlerle paylaşırım. Haftanın ilk günü. Şimdi e, tabii ki de hepimizin gözü stoperde. Herkes Abdullah Avcı'yı hani transferde yönetimi eleştiriyorlar ama inanın bana en çok transfer yapılmasını isteyen isim Abdullah Avcı'dır. Çünkü Abdullah Avcı eğer takımı oynatamaz, Abdullah Avcı eğer başarılı olamaz, Abdullah Avcı eğer istediklerini sahaya yansıttıramazsa, futbol anlamında bizleri yönetimi tatmin edemezse işinden olacak. Onun için de Abdullah Avcı'nın emin olun hepimizden daha çok istediğini, yönetime de hepimizden daha çok baskı yaptığını düşünüyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Bakın mesajları çok fazla alıyorum. Abdullah Avcı'ya çok fazla eleştiri var. Bir kere biz daha hazırlık maçlarında hocamızı hani kişisel anlamda eleştirmememiz lazım. Evet, takımı eleştiriyoruz. Takım koşmadı, takım öyle yapmadı falan diyoruz ama arkadaşlar daha hazırlık maçında olduğumuz için daha bir sezona da girilmedi ki ben Abdullah Avcı bizi şampiyon yapmış. Kupamızı getirmiş. Onun için bir kredisi olduğunu düşünüyorum. Onun için de birazcık daha sakin, sabırlı olmakta fayda var. Çok fevri hareketlerde bulunmamak lazım. Bazen bakıyorum gazetecilere de bakıyorum. Çok inanılmaz şekilde eleştiri yapıyorlar. Yapmamak lazım. Çünkü hocamızın kredisi var. Bizi şampiyon yapmış. Futbol anlamında da illaki düzeltecektir. Sonuçta ligin en önemli teknik direktörlerinden bir tanesi. Bir kere beş gün sonra e, kupa maçı var. Sezonun ilk e, resmi maçı beş gün sonra. Az kaldı. Geri sayım başladı. Sezona kupayla girmek de her şeyden çok önemlidir. İnşallah bunu başarırız diye düşünüyorum. Bu tabii ki de maçtan önce, kupa maçından önce de bir değerlendirme yapacağız. Şimdi Çok fazla soru var. Maç seyircisiz oynanacak. Kulübümüz neden böyle bir şey yaptı? Bize ceza mı veriyor? Kulübümüz e, sahaya girildiği için hani e, kızdı mı? Neden böyle oluyor diye. Aynı şey benim başıma geldi arkadaşlar. Yine Hollanda'da biz bir kamp dönemi geçiriyorduk. Maçı bitirdik. Herkes sahaya girdi. Herkes sahaya girmesiyle beraber e, tabii ki de oranın yerel polisi mi diyeyim artık, oranın yetkilileri mi diyeyim artık, bu güvenliği sağlayanların bu işleri çok sevmediğini söyleyebilirim. Hani gurbetçi kardeşlerimiz de oralarda biliyorlar. Bizleri aydınlatırlarsa sevinirim. Mutlaka araştırmışlardır neden maçın seyircisiz olacağını. Bize daha önce Şenol Güneş hocamızla beraber gittiğimizde bize şöyle söylemişti. Maçı seyircisiz yapacağız çünkü e, rakip takımın güvenliği açısından rakip takım bunu istemiyor. Artı orada güvenliği sağlayan e, polis mi artık, yerel e, görevliler mi artık e, güvenlik açısından buna izin vermiyorlar. Eğer e, böyle bir şey daha söz konusu olursa bizim hazırlık maçı yapmamızı yasaklayacaklar demişti Şenol Hoca da ve biz de seyircisiz bir maç oynamıştık. Ben tahmin ediyorum ki gene bu nedenlerden dolayı rakip takımın da güvenliğini sağlama adına hem de oradaki diğer insanların da güvenliğini sağlama adına böyle bir karar alındığını düşünüyorum. E biraz ateşli bir taraftarımız var. Ateşliyiz. Hepimiz özlem var. Yurt dışında gurbetçi kardeşlerimiz senede bir kere görüyorlar böyle. Direkt evlerine kadar gidiyoruz diye düşünüyorum ben. E burada da izlemek en doğal hakları. Ben de şunu söylüyorum. Daha önce de söylüyordum, şimdi de söylüyorum. Bizim hazırlık maçı yaptığımız yerlerin daha farklı yerlerde, daha güzel statlarda olması gerektiğini düşünüyorum. Hani gidip bir köy kasabasına gidiyorlar. Evet, güzel bir atmosfer var. Çok keyifli oluyor maçlar. Evet, o ayrı bir konu. Dağların arasında maç yapıyoruz ama yani hem maçın havasına sokamıyorsun oyuncu hem de taraftarın sahaya girmesi çok daha rahat oluyor diye düşünüyorum. Yani en son seyircisiz oynanacaktı. Hala da bu şekilde devam ediyor. Bir değişiklik olmadı. Bu kulübümüzle alakalı değil bakın. Kulübümüzle alakalı değil. Yok futboldan dolayı mı işte şöyle mi falan değil. Bu tamamıyla e, rakip takımın isteği olabilir. Yerel e, görevlilerin isteği olabilir diye düşünüyorum. Bizim yoksa öyle bir sıkıntımız yok. Oyuncular da çok mutlu. Gayet mutlular. Sahaya biri girdiği zaman formamızı veriyoruz. E, ayakkabı, tekmelik, tozluk, yani şorta kadar çekmeye çalışıyorlar. Hiç sıkıntı değil. Futbolcular da gayet memnun bu durumdan. Çünkü bizler hiçbir problem yapmıyorduk. Bizler de memnunduk arkadaşlar. Bir diğer detayım tabii ki de e, şu. Takımımız normalde yirmi dokuz Temmuz'da geri döneceklerdi. Ama kamp dönemini yirmi altı Temmuz'a çekti Abdullah Avcı. yirmi altı Temmuz'a çekmesi neden oldu acaba diye düşünürsek. Çünkü şimdi normalde kafalardaki plan yirmi dokuzunda direkt İstanbul'a gidip Sivas'ta kupa maçını oynayacaktık. Tabii takımın kamp havasından bir ayrılması gerekiyor. Takıma bir yükleme yaptı. Birkaç gün hoca takıma muhtemelen rolantide bir idman programıyla beraber vücudunun direncini yukarıya çekmesi lazım. Çünkü yükledin, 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 vücut artık doldu. Artık bir patlama yapabilmesi için, o yediği antrenmanları sahaya yansıtabilmesi için oyuncunun vücudunun dinlenmeye ihtiyacı var. Oyuncu zaten genelde kamp aralarında üç gün izin vermesinin en büyük nedeni oyuncuları dinlendirmektir. Oyuncular dinlendikten sonra ikinci yüklemeyi yaparsın ki Sivasspor maçı öncesinde de Abdullah Avcı yirmi altısına kadar çekti. yirmi altısında takım Türkiye'ye dönüyor. Yani kampı üç günde erkene çekti. üç günde erkene çekmesi önemli bir hamle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen gelelim Empoli hazırlık maçına bir gelelim. Ondan sonra stoperle alakalı değerlendirmeler yapacağız. Yine e, bir imza var. E, oyuncumuz gitti. Bir yerli Abdülkadir Parmak'ı gönderdik. Şimdi e, Empoli takımına ben birazcık baktım geçen sene. Ligi ortalarda bitirmişler. Küme hattının bir tık üstündeler. kırk bir puan almışlar. seksen iki milyon euroluk bir kadroya sahip Empoli takımı. yirmi milyon euroya bir santrafor var piyasa değeri olan. Gerçekten önemli bir takım. Geçen sene yetmiş tane gol yemiş, elli tane gol atmış Empoli takımı ve gerçekten elli tane e, gol atmış ama yetmiş tane de gol yemiş. Çok fazla gol yiyen bir takım. Hani tabii transfer durumları ne, yeni son transferler aldılar mı bilmiyorum ama savunma anlamında sıkıntılı, hücum anlamında da gol atabilen bir takıma karşı oynayacağız. Bu e, bilgileri topladım sizler için. Elimden geldiğince araştırdım. Şu an saat e, sabah yedi. Bu arada bunun da bilgisini vereyim. Elimden geldiğince çekip kanalımıza yükleyeceğim. Saat dokuz buçuk on arasında on gibi yükleriz kanalımıza. O arada bir bilgi gelirse de onu da akşama sizlerle paylaşacağım, tekrar söyleyeyim. Eren'in ayağına sert bir müdahale aldığını biliyoruz. Ödem olduğu söylendi, ciddi olduğu söylendi. Sezonu mu kapatacak dendi. altı ay mı üç ay mı derken Eren ertesi gün antrenmana katıldı. Eren'in antrenmana katılması önemliydi. Abdülkadir Ömür gene sakatlığı vardı. Dün antrenmana katıldı. Bugün inşallah oynar. İdeal kadroya yakın bir kadroyu izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Önemli bir gelişme. Abdülkadir Ömür'ün e, takıma katılması artı Hüseyin Türkmen iki hafta yok biliyorsunuz. Şu an kamptaki tek sakatımız Hüseyin Türkmen. Bütün kamp dönemini Allah'a şükür kazası belasız geçirdik ama bugünkü maçta kampın son maçı. Yarın ufak bir antrenman yapılıp dönülecek. Şunu söylemek istiyorum. Kampın son maçlarında Allah korusun yük bindiği günlerdir. Yükün çok olduğu günlerdir. İnşallah kazasız belasız takımımız döner, kupasını alır, Trabzon'umuza gelir arkadaşlar. Bu bilgileri de verdim. Şimdi Trabzonspor takımının hani e, tabii ki torna maçından sonra herkes e, forvete bir oyuncu, kanatları yedekleyecek, sekiz on numara oynayabilecek, topu ileriye taşıyacak, dikine pas atabilecek. Marek Hamšík'in geçen seneki performansına yakın bir performans sergileyecek bir oyuncu arıyor. Marek Hamšík özellikle son maçtaki görüntüsü çok olumlu değildi. Gene hazırlık maçlarını ben ölçü olarak almayacağım tabii ki de ama gene de Marek Hamšík'e bir elli maç altmış maçlık bir dönemde Marek Hamšík'le nereye kadar gidebiliriz? Geçen sene hatırlayın çok ciddi anlamda maç kaçırdı Marek Hamšík. Bunların hepsinin hesaplaması, planlamasının yapılması gerektiğini düşünüyorum ki yapılıyordur diye de tahmin ediyorum. Grillitsch ile alakalı bir girişimimiz oldu. Bu da bunu gösteriyor. Ama hani basına sızan yeni isimlerin neredeyse olmadığını söyleyebilirim. Stoperle alakalı iki tane daha yeni isim var deniliyor. Bu isimlerin de kim olduğunu şu an kimse bilmiyor. Tunzu Bey'le alakalı dün biliyorsunuz bir görüşme gerçekleştirecekti yüz yüze. Kulübüyle beraber hem de oyuncuyla beraber ve Gelen bilgilerde, haberlerde çıkan bilgilerde de şu şekilde. Gene ikna edilemedi, kiralamak değil, satmak istiyor Manchester United. Artı oradan beklentileri yedi milyon euronun üzerinde bir beklentinin olduğu ve Tuanzebe transferiyle alakalı da bir çıkmaza girildiğinin bir bilgisi var. Bu da tabii ki de işlerimizi daha da zorlaştırıyor. E hemen bakıyoruz ne yapacağız o zaman? Vestergaard gene biliyorsunuz e, milli takım arkadaşı Cornelius ve Larsen'in. Şimdi e, Leicester, Leicester City'de oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da satış listesine koydu oyuncunun. bir doksan dokuz boyu var. Gerçekten çok uzun boylu. Ayakları fena değil boyuna göre. Hava hakimiyeti çok iyi. Ama bize sanki Vestergaard değil de bize daha çok böyle biraz daha çabuk bir stoper lazım diye düşünüyorum böyle. Hani Tuanzebe ben e, gelseydi olurdu derdim. Olurdu da zaten. Hani belki de gelecek bilmiyoruz tabii ki ama biraz çıkmaza girmiş gibi gözüküyor. Abdullah Avcı'nın dediği şu cümleyi ben tekrar söyleyip videoyu tamamlayalım. Elimden geldiğince bugün bilgileri, gündemi değerlendirdim. Evet, çok ekstrem bir bilgi olmamış olabilir ama gene yorumladık. Değerlendirmeler yaptık. Maçın neden iptalini söyledik. Takımımız dönüyor. Empoli takımın maçı var, biraz ona değindik. Zaten maçtan sonra sıcağı sıcağına gelecek videomuz. Ee, Axel Tuanzebe olmadı. yedi tane isimle daha konuştular. O da olmadı. Bu tabii ki de seni geri plan geri atıyor. Şimdi sen yedi tane stopere koyuyorsun listeye. Birini alırım diyorsun yani. İlla yedi tanenin ama olmuyor. Şimdi inanılmaz bir şekilde menajerlerden yağmur gibi stoper geliyor. İnşallah hata yapmazlar. İnşallah sıkıntılı bir süreç olmaz. Eğer bu kadar uzuyorsa, Edgar sahalara dönüyorsa Edgar'a dönülsün. Aklın yolu birdir. Çünkü herkes bunu söylüyor. Bakarsınız yönetimimiz de bunu yapar. Başkan Eylül ayını işaret etmişti. Geldik Ağustos ayına. Bir ay kaldı. Bizim bu takımımızın stoperi Denswil, Vitor Hugo, Ahmetcan, Hüseyin Türkmen bir şekilde Dorukhan'ı deniyor, Berat'ı deniyorsunuz zaman zaman. Bir şekilde stoperi götürürler diye düşünüyorum. Sonuçta bu stoperler Edgar sakatlandıktan sonra bizi şampiyon yapan stoperler. Bunu unutmamamız lazım. Edgar'ı da getirirsen eğer iyi bir Edgar, sağlık testlerinden geçen bir Edgar'la beraber bu takımın stoperi ihtiyacı kalmaz. Ciddi bir maliyette harcamazsın. O mal, o, oralara beş altı milyon eurolar vereceğine o paralarla da iki tane üç tane de alternatif oyuncu getirir. Kadronu zenginleştirirsin diye düşünüyorum. Güzel bir gün olsun, keyifli bir gün olsun, keyifli bir hafta olsun. İnşallah maçtan sonra tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.